Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber E-Okul notlarıma bakacağız. Kanala bugün bir video attım. Bu videoda artık neden geç girdim bilmiyorum. 12-13 saniye bekletmiş olabilirim. Neyse. YouTube'da da gördüğüm birkaç kişiden işte birinci sınıftan şu an kaçıncı sınıfa, ben yani birinci sınıftan 6. sınıfa kadar yapacağım. İşte bunlara bakalım. Beden eğitimi ortalaması birinci sınıf arkadaşlar bu 97,5. Görsel sanatlar 96,25. Hayat bilgisi 97. Matematik 88. Müzik 97 ve Türkçe 96 ilk dönem. Ben de hatırlamış olurum. Beden eğitimi 95 düşmüş. Görsel sanatlar 93,75 düşmüş. Hayat bilgisi <clears throat> 88,75 düşmüş. Matematik 89,38 yükselmiş. Müzik 92,50 düşmüş. Türkçe 91,25 düşmüş. Yani birinci sınıfın ikinci döneminde berbatmışım gibi bir şey. Evet. Şimdi bunlar tamam. Beden eğitimi ilk dönem arkadaşlar. Beden eğitimi 97. Görsel sanatlar 88. Hayat bilgisi 91. Matematik ve müzik 87. Türkçe 88. İkinci dönem beden eğitimi 92. Görsel sanatlar 88. Hayat bilgisi 87. Matematik ve matematik 86. Müzik 88. Türkçe ise 85. Hepsi 5 arkadaşlar. Hiç dördüm yokmuş şu ana kadar. Evet. 3. sınıf yükleniyor. 3. sınıfa bak. 3. sınıfa. 3. sınıfa bak. Hiç sınav olmamışız. Sadece ilk dönem arkadaşlar görsel sanatlardan sınav olmuşuz. Tüm her şey 100 vermişler. Ortalama 100 gelmiş hepsine. Yani müthiş. 3. sınıfın birinci dönemi gayet müthiş. Evet, bunda da aynı şekilde tek matematik projelerde birinci projeye 90 vermiş. Önce 92,5 olmuş. Geri kalan hepsi 100. Evet. Dördüncü sınıf. Evet. Geldik dördüncü sınıfa. Beden eğitimi 100. Din kültürü ilk sınav 88. İkincisi 100. Ortalama 97. Fen ve teknoloji 88, 90, 94, ortalama 94. Görsel sanatlar 100. Matematik ilk sınav 95, ikinci 97, üçüncü 84, ortalama 95. Müzik 100. Sosyal bilgiler 88, 93, 83.
Ben sosyal bilgileri pek sevmiyorum. Yani 1. sınıftan 6. sınıfa kadar hiç sevmedim. Ne bileyim. Matematiği, feni sevdiğim kadar sevmedim. İngilizceyi sevdiğim kadar sevmedim. Ortalama 88'de geliyor. Trafik güvenliği o zaman var 91, 95, ortalama 96. Türkçe ilk sınav 95, ikincisi 99, üçüncüsü 75, ortalama 91. İngilizce 96 ve 100, ortalama 98 geliyor. İkinci dönem bakalım. Beden 100, hoca 93 yapmış artık nedense. Din kültürü ilki 90, ikincisi 80, ortalama 90. Fen ve teknoloji 90, 84, 70, ortalama 88. Görsel sanatlar 90, ortalama 96. Matematik 85, 74, 85, ortalama 86. Müzik 100, sosyal bilgiler 100, 90, 78, ortalama 93. Trafik güvenliği 95 ve 100, ortalama 98. Türkçe 80, 100, 85, ortalama 93. Yabancı dil 97, 95, ortalama 98. Yani ikinci dönemde bu. Evet, 5. sınıf. İşte geçen seneki notlarım. Biraz düşük olabilir. Birkaç sınavda. Şöyle bir genel bakayım. Geçen sene ne almışım bakalım. Beden eğitimi. Beden eğitimi 90. Bilişim 96 ortalamasını söylüyorum tabi. Din 95 ortalaması. Fen 93. Görsel 81. Ya yürü git be. Görsel ders mi ya? Matematik 93. Üçünden de 90 almıştım. Hoca yani ders etkinliklerine katılımındaki 3 puanı kullanmış, 93 yapmış. Müzik 90. Seçmeli Hazreti Muhammed'in hayatı 91. Seçmeli Kur'an-ı Kerim 90. Seçmeli tenel diyorum, tövbe tövbe. Seçmeli temel dini bilgiler 95. Social Studies, sosyal bilgiler 86, pardon 79 ortalaması. Türkçe 92, İngilizce 94. İlk dönem arkadaşlar bunlar. Evet, ikinci dönem. Beden ortalama 88, bilişim 95, din 85. Ne kadar düşmüş din ya. Allah Allah. 60 ve 80 ne dinden? Fen 93, görsel 91, matematik 92 ortalamalar. Müzik 88, seçmeli Kur'an-ı Kerim 94, seçmeli temel dini bilgiler 91, sosyal bilgiler 89. Yani bu seneye göre daha iyi sosyal bilgiler. Türkçe 94, İngilizce ise 85. Kötü yani İngilizce. Kötü derken yani ilk sınav 90, ikincisi 65, o kötü, üçüncüsü de 91. Evet, işte bu sene. Bu sene o sene.
Evet, şöyle bir yeni sekme diyelim. Evet, şimdi görüyorsunuz. Geçeceğim mi abi? Artık 6. sınıfa geç diyorum yani. Evet, bekliyoruz. Acaba ne kadar bekleyeceğiz? Evet, notlarımız geldi. Beden eğitimi. İlk sınav 100, ikincisi 60. Ortalama 90. Bilişim ilk sınav 97, <clears throat> ikincisi 70, ortalama 91. Din kültürü 98, ikincisi 100 ama din hocası ikinci sınavı girmemiş. Ortalama 100 gelebilir. Yani 99 ama 100 olabilir. Fen ilk sınav 95, <clears throat> ikincisi 75, üçüncüsü de 99 arkadaşlar. Bugün açıklandı. Ortalama artabilir yani şu anlık ama hocanın girdiği gibi 95 artabilir de. Görseli geç 96. Matematik 80 82. Bugün de arkadaşlar açıklandı. Matematik 88 almışım. Ortalama yani yükselir. 85 falan olabilir herhalde. Müzik 96 tamam. Seçmeli İngilizce ortalama 95,5 geliyor ama hoca 97 yapmış. Sosyal bilgiler bugün olduk. Zordu. Sevmediğimi söylemiştim zaten. 78, 76, 77 geliyor. Türkçe 78 işte artmış bayağı. 80 ve 100 son sınavda. Ortalama 92. İngilizce 96. Bugün sınav olduk İngilizce'den çok kolaydı. 95 ile 100 arası bekliyorum. 96 aldım. O da ortalamayı arttırabilir yani. İkinci dönem tabi olmadık. Yani ne bileyim. Şunu söyleyeceğim. Seçmeli zeka oyunları girmemiş hocam. Ondan sonra bu kadar yani benim notlarım bu kadar. Evet. 9 dakika olmuş. Bu da kısa bir video olsun. Abone olmayı unutmayın. Şuradan bir yerlere bakıyorum ben bir dakika. Şube yazılı ortalamaları konuşamıyorum bugün. Türkçe ortalamanın üstünde. Ortalamanın üstünde, ortalamanın üstündeymiş. Yani ortalamanın altında olan tek sınav beden eğitimi. Evet, devamsızlık bilgisine de bakalım. Devamsızlık bu sene 4 gün devamsızlık yapmışım. 5. sınıfta kaç gün? 12 gün. 4. sınıfta devamsızlık bilgisi girilmemiş. 3. sınıfta özürlü mü? He, özürlü özürsüz. 3. sınıfta 2 kere gelmemişim okula. Koca yani koca bir sene. 2. sınıfta bir gün. Koca bir sene sadece bir gün. Vay be. 1. sınıf 2 gün. İyi, güzel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bugün attığım <laughs> hala birinci sınıfa gel. Bugün attığım kafa topu videosunu da izlemeyi unutmayın. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.